Rasyonel sayıları pay veya paydasını eşitleyerek hangisi daha kolay ise sıralamayı daha önce gördük. Bazen pay eşitlemekte, payda eşitlemekte zor olabilir. Ama artık virgüllü hale çevirmeyi bildiğimiz için bu durumlarda bölme işlemini uygulayarak, yani virgüllü bölme yaparak, virgüllü hale çevirerek sıralayabiliriz. on bir bölü on üç, on yedi bölü yirmi bir, yirmi üç bölü yirmi beş. Payları eşitlemek de zor, paydaları eşitlemek de zor. O zaman ne yapacağız? Payı paydaya böleceğiz. on birde on üç yok. sıfır koyduk, virgül koyduk, şuraya bir sıfır koyduk. yüz onda on üç sekiz kere işlemi yaptık. sekiz kere on üç yüz dört. Çıkardığımızda altı geldi. Virgülden sonra biliyorsunuz otomatik sıfır geliyordu. altmışta on üç dört kere elli iki ve kalan sekiz. Şimdi burada niye iki basamak gittik? Onu söyleyeceğim şimdi. on yediyi yirmi bire böldük. Yine bölme işlemlerini yaptık. Bakın bunun da sıfırdan sonraki ilk basamağı sekiz. Bunun da sekiz. Dolayısıyla bölme işlemini ikinci basamağa kadar götürmem lazım ki eşitliği bozabileyim. Burada devam ettirdiğimizde sıfır virgül seksen dört oluyor. Yani sekizler eşit. Fakat burada dörde karşılık burada sıfır geldiği için on bir bölü on üç daha büyük. Benzer şekilde yirmi üç yirmi beşe böldüğümüzde de sıfır onda dokuz çıkıyor. Tabii ki ilk basamaklar sekizdi. dokuz daha büyük. O halde en büyük yirmi üç bölü yirmi beş, ikinci on bir bölü on üç, en küçük de on yedi bölü yirmi bir oluyor. Aşağıda tekrar yazılmış sıfır onda dokuz, sıfır virgül seksen dört ve sıfır virgül seksen. Bunların karşılığı olanlara göre de, kesirlere göre de sıraladığımızda yirmi üç bölü yirmi beş en büyük, on bir bölü on üç sonra geliyor ve en küçük de on yedi bölü yirmi bir. Sayılara baktığımızda bu zaten virgüllü halde. beşi ikiye böldüğümüzde iki buçuk olduğunu sanıyorum hepimiz kafadan yapabiliriz. Ve yirmi üç bölü dokuz var. yirmi üçü dokuza bölelim. Veya şöyle düşünebiliriz. Devirli sayı formülünü öğrendik. Paydada bakın dokuz ya da sıfır oluyordu. Bu dokuz en az bir tane mutlaka olmak zorunda. Sadece dokuz var. Dolayısıyla devirli sayılara uyuyor. yirmi üç ile dokuzla sadeleşmediğine göre bu bir devirli sayı. yirmi üçü yirmi beş eksi iki olarak yazabilirim. Demek ki sayının tamamı yirmi beş, devretmeyen kısımda iki oluyor. O halde bu sayı iki virgül beş devirli. Sayının tamamı yirmi beş eksi devretmeyen kısım iki, virgülden sonra devreden kadar dokuz, bir tane dokuz. iki virgül beş, iki virgül beş ikisi de bundan büyük. Yani en küçük sıfır virgül iki devirli. Peki bunları nasıl sıralayacağız? Biliyorsunuz iki virgül beş devirli demek beşler sonsuza kadar gidiyor. Burada ise en sağa biz sıfırları koyabiliriz. Tamam, beşler eşit. Fakat sonraki basamağa baktığımızda burada sıfır varken burada beş var. Yani iki virgül beş devirli daha büyük. Sorunun açıklamasında küçükten büyüğe sıralayınız diyor. Demek ki sıfır virgül iki devirli en küçük, ilk verilen hale göre sıralıyoruz. Daha sonra beş bölü iki ve en büyük de yirmi üç bölü dokuz.
Bu zaten virgüllü durumda. ikiyi yediye bölelim. Bu soruluk bölüyorum. Daha önce çok sayıda bölme yaptığımız için bundan sonraki sorularda direkt sonucu yazacağım. Klasik virgüllü bölmeyi biliyoruz. ikide yedi yok. sıfır. Virgül koyduğumda buraya bir sıfır geliyor. yirmide yedi iki kere. iki kere yedi on dört çıkardığımızda altı otomatik sıfır geliyor. altmış, altmışta yedi sekiz kere, sekiz kere yedi elli altı. Bu tabii ki devam edecek ama burada burası bize herhalde yeterli olacak. Şimdi on bir bölü otuz dört var. on biri otuz dörde bölelim. on birde otuz dört yok. sıfır koydum. Buraya sıfır geldi. yüz onda otuz dört. üç kere var. üç kere dört on iki. üç kere otuz doksan. Ne yapıyor? yüz iki yapıyor. Kalan sekiz ama devam etmeme gerek yok. Eşitlik bozuldu. Ama sadece bu iki arasındaki eşitlik bozuldu. Bir de bu var. Dolayısıyla bir basamak daha gitmem lazım. Otomatik sıfır geldi. seksen, otuz, seksen ile otuz dört iki kere var. altmış sekiz. Artık devam etmeme gerek kalmadı. Çünkü bu üç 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 diye gidecek. Bu ise üçten sonra iki geliyor. Yani daha küçük. Buradaki üçe karşılık burada iki geliyor. Şöyle bakıyorum sonuçlara. En küçük sıfır virgül yirmi sekiz. Peki bu neydi? iki bölü yedi idi. Demek ki en küçük iki bölü yedi. Daha sonra sıfır virgül otuz iki. O neydi peki? on bir bölü otuz dörttü. O halde en büyük sıfır virgül üç devirli. on yedi bölü beş. on yediyi ona böldüğümüzde bir onda yedi, iki ile çarparsak pratik bir şekilde üç virgül dört olduğunu buluyoruz. yediyi ikiye bölersek üç buçuk. yirmi dokuzu dokuza böldük. üç kere var. yirmi yedi iki aşağı geldi. Otomatik sıfır geldi. yirmide dokuz iki kere var. Zaten gerisi önemli değil. Bana bu kısım yetiyor. Çünkü onda birlerden sıralamayı yapabilirim. Üçler zaten eşit. Bakıyorum en küçük üç nokta iki. Yani yirmi dokuz bölü dokuz. Daha sonra üç virgül dört yani on yedi bölü beş ve en büyük de üç buçuk yani yedi bölü iki. on üç bölü yirmi dört, on üçte yirmi dört yok. sıfırı koyduk. Otomatik buraya sıfır geldi. yüz otuzda yirmi dört. beş kere yirmi dört yüz yirmi olduğu için bir kere beş kere var. Şimdilik burada duralım. on sekizde otuz yedi yok. sıfır koyduk. Virgülü koyduğumuzda burası yüz seksen oldu. yüz seksende otuz yedi, yetmiş dört, yüz kırk sekiz yani dört kere var. Yine burada duralım. Şu ikisini kıyaslayabiliyoruz. on bir bölü on dörde baktığımızda yine on birde on dört yok. sıfırı koyduk. yüz onda on dört kaç kere var diye düşündüğümüzde altı kere desek altmış, yirmi dört, seksen dört, yedi kere desek yedi kere on yetmiş, yedi kere dört yirmi sekiz, doksan sekiz. Evet, çok yaklaştık. on iki fark kaldı. Demek ki yedi kere var. Yine gerisine gerek yok. En küçüğün sıfır onda dört olduğunu yani on sekiz bölü otuz yedi olduğunu görüyoruz. Daha sonra sıfır onda beş var. on üç bölü yirmi dört.
Ve en büyük de sıfır onda yedi, on bir bölü on dört. Beşinci soruya baktığımızda bölmeye gerek yok. Çünkü paydaları rahatlıkla yirmide eşitleyebiliriz. Bunu beş ile, bunu dört ile ve bunu da iki ile. beş kere on üç altmış beş. Paydalar hep yirmi olacak. dört kere on yedi altmış sekiz. iki kere otuz üç altmış altı. Bakıyoruz en küçük altmış beş yani on üç bölü dört. Sonra altmış altı yani otuz üç bölü on. Ve en büyük de altmış sekiz bölü yirmi yani on yedi bölü beş. Altıncı soruda da pay kısımlarını on sekizde rahatlıkla eşitleyebiliriz. on sekiz olması için bunu altı ile üç ve iki ile genişletiyorum. altı kere üç on sekiz. Hepsinin pay kısmı on sekiz olacak. Payda altı çarpı on altı, altı kere on altmış, altı kere altı otuz altı, doksan altı, üç kere altı yine on sekiz, diğeri de on sekiz olacak. üç kere otuz beş yüz beş, iki kere yirmi sekiz elli altı. Pay kısımları aynı olduğunda, aynı büyüklüğe sahip olduğundan ne kadar büyük bir sayıya bölünürlerse o kadar küçük olurlar. yüz beş en büyük payda olduğu için en küçük sayı bu. Yani ortadaki en küçüğü altı bölü otuz beş. Daha sonra doksan altı geliyor. Yani üç bölü on altı. Ve en büyüğü de geriye kalan dokuz bölü yirmi sekiz. Sayılara baktığımızda ikisi negatif, biri pozitif. Bir kere bir hepsinden büyük. Onu bir kenara koyalım. Diğerlerini de altıda eşitleyebiliriz paydalarını. Bunu üç ile, bunu da iki ile genişletiyorum. üç kere on üç otuz dokuz, iki kere on dört yirmi sekiz. Pozitif olsalardı otuz dokuz tabi daha büyük olacaktı ama negatif oldukları için büyük olan daha küçük oluyor. Yani en küçüğü eksi on üç bölü iki. Daha sonra eksi on dört bölü üç ve en büyüğü de demin söylediğimiz gibi pozitif olan bir. Payları eşitlemek zor, paydaları eşitlemek zor. Dolayısıyla bölüp virgüllü hale çevirmemiz lazım. Bunları artık bölmeyi size bırakıyorum. yedi yirmi dörde böldüğümüzde sıfır virgül iki yüz doksan bir. Tabi bölme devam ediyor. Ben ilk üç basamağını aldım virgülden sonraki. on biri otuz yediye böldüğümüzde sıfır virgül iki yüz doksan yedi. Zaten bu iki ve dokuzlar eşit olduğu için üçüncü basamağa ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu böldüğümüzde de sıfır virgül üç yüz yirmi iki. Tabi bunların eksileri de var. Ben sadece şunların virgüllü kısımlarını yazdım. Eksilerden bağımsız. O halde normalde pozitif olsaydı en büyük olan sıfır virgül üç ile başlayan eksi on dokuz bölü elli dokuz negatif olduğu için en küçük. Daha sonra iki yüz doksan yedi bundan daha büyük sayı olarak ama negatif olduğu için daha küçük. Yani eksi on bir bölü otuz yedi ve en büyükleri eksi yedi bölü yirmi dört.